Herkese merhaba. Yeni bir Fikri Takip videosuyla karşınızdayım. Deprem ve siyaset yoğunluğu sebebiyle bir süredir Fikri Takip videosu yapamıyoruz. Fikri Takip videosundan kastım ne? 15 Temmuz gibi, yargılamalar gibi, Hablemitoğlu ve benzeri temel dosyalar gibi konuların üzerine gitmeye, onların dosyalar içerisinde tabiri caizse derin dalarak, oradaki ayrıntılar üzerinde durarak, ayrıntılar üzerinden gerçekleri bulmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz buna dair sayısız video yaptım. Aslına bakılırsa bu kanalı açma nedenim de buydu. Derinlemesine dosyalara bakabilmek. 15 Temmuz'a dair sayısız dosya yaptım. Hablemitoğlu'ndan Kuddusi Okur'a kadar çok sayıda kritik konuya, Hrant Dink davası dahil olmak üzere bayağı detaylı bir şekilde incelemeler yaptık. İsimler üzerinde, dosyalar üzerinde sayısız yeni bilgiyi bu ekranlara taşıdım. Bugün yine öyle bir video yapacağız. Hani deprem ve siyaset gündemi sebebiyle son dönemdeki bütün yayınlar, videolar hep doğal olarak bu iki konuyla ilgiliydi. Ama bu iki konu dışında yine temel konularımızdan birisi olan 15 Temmuz'da ihmal etmiyoruz. Çünkü hep söylüyorum, 15 Temmuz sadece bir darbe girişimi değil, Türkiye'de, Türkiye tarihini gördüğü en büyük kumpastır ve tek adam rejiminin kurulması için bizzat MİT, Genelkurmay ve Saray üçgeninde tezgahlanmış bir operasyondu. Evet, görünüşte cemaatle irtibatlı olduğu iddia edilen bir takım insanlar olaya karışmış olabilir ama onların bu tuzağa düşmüş olması resmin gerçeğini değiştirmiyor. Bu videoda size ilk defa duyacağınız bir takım detaylar anlatacağım. İsimler ve bir takım MİT'le Genelkurmay arasında dönen bir takım mektup transferlerine ışık tutacağız. İlk defa duyacağınız bilgiler ve bu bilgiler bize şunu söylüyor. Sonda yorumda da bunu anlatacağım. Bu bilgiler aslında bize hani anlatılan bir senaryo var ya, Erdoğan torununa Kur'an öğretiyordu, eniştesi tankları gördü, Erdoğan aradı şeklindeki o senaryonun aslında hikayeden olduğunu, bizzat Erdoğan'ın, sarayın, MİT'in 15 Temmuz'a çok iyi hazırlandığını gösteren bir başka delil. Bugüne kadar sayısı delil ortaya koyduk. Bir başka delil daha. Şimdi onu size anlatacağım. Ama oraya geçerken çok önemli bir başlığı daha dikkatinize sunmak istiyorum. Çünkü deprem ve siyaset yoğunluğu millet masasında, Millet İttifakı'ndaki o masa devrilme, toplanma tartışmaları sırasında gündeme gelemeyen, dikkat çekmeyen bir konu var. Geçtiğimiz günlerde Milli Savunma Bakanlığı bir ilan verdi. Küçük bir ilan. Birçok kişinin dikkatini çekmedi. Bizim de ancak işte bu konulara duyarlı olduğumuz için ilgimizi çekti. İlanda diyor ki Hava Kuvvetleri Komutanlığı dış kaynaktan pilot sınıfı muvazzaf subay adayı temin edecek. Dış kaynaktan pilot sınıfı muvazzaf subay adayı temini. Tabii bu teknik bir kanım. Yani bizlerin, gazetecilerin ya da sivillerin çok bilmesi mümkün değil. Ben de bunu muhataplarına sordum. Bu ne demek diye. Hani hava kuvvetlerinden ayrılmış ya da hava kuvvetlerinde çalışmış tecrübeli insanlara anlattıkları detaylar şok edici. Yani gerçekten hani Durumun vehametini biliyorduk gazeteci olarak. Çünkü KHK'lar herkese açık yayınlandı. Biliyorduk işte ne bileyim Kumpirci'de yakalanan F-16 pilotlarının haberlerini hepimiz okuduk. Hürriyet'e manşet oldu vesaire. Bu tip haberleri zaten biliyorduk ama durum çok vahim. İnanılmaz vahim. Yani şöyle özetleyeyim. Hani videonun konusu bu değil ama önemine binaen size kısaca anlatmak istiyorum. O da şu. Şimdi Milli Savunma Bakanlığı o KHK'lar var ya meşhur gece yarısında çıkıp insanların TC kimlik numaralarından başlayıp bütün serüvenlerini anlatıldığı o KHK'lar. O KHK'lardan bugüne kadar 620 tane pilot ihraç edilmiş. 620 pilot değişik rütbelerde. Milli Savunma Bakanlığı'nın bakan imzasıyla ihraç ettiği pilot sayısı da 200'den fazla. Yani toplamda düşünün 800 küsür tane pilot sadece bu KHK'lar ve bakan onayıyla ihraç edilmiş. Pilot, yetişmiş pilottan bahsediyoruz. Bir savaş pilotundan bahsediyoruz. Sadece o değil. 900'den fazla hava harbiyeli, birçoğu da hala tutuklu, ihraç edildi, kapatıldı okullar, gönderildiler. Ve 800'den fazla da askeri lise, Işıklar Askeri Lisesi öğrencisi vardı. Onlar da kapatıldı. Zaten okullar kapatıldı. Bunlar da kapatıldı. Artı sadece Türkiye değil, Türkiye'nin dost müttefiği olan ülkelere pilot yetiştiren uçuş okulu da kapatıldı. Yani TSK'nın hem elindeki %70 oranındaki yetişmiş pilotu atıyorsun. Yetiştirme kanallarını da kapatıyorsun. Elinde pilot kalmıyor. Sonra gidiyorsun Pakistan'dan, Katar'dan pilot temin etmeye çalışıyorsun. Onda da beceremiyorsun. Sonra kara kara düşünüyorsun dışarıdan pilot alalım. İşte Türk Hava Yolları'na gitmiş emekli pilotları geri çağıralım. Ya emekli pilotu çağırırsın ama emekli pilot savaş pilotu olamaz. Yani hani bu bir realite. Böyle olunca ne oluyor? İşte Suriye'de operasyona gidiyorsun ama Rus uçakları gelip, çünkü havadan koruma yapamıyorsun askerlerine. Rus uçakları gelip senin askerlerini bombalarla maalesef şehit ettiler. Ve sonra Erdoğan ayağına çağırıp kapıda bekletip onu da Rus televizyonunda yayınladılar. Çünkü senin hava kuvvetlerin gücünü kaybetmiş. Pilotun yok, uçağın yok. F-16 almak için şu an Amerika'ya yalvarıyoruz. F-35'ten çıkartıldık. Yani Erdoğan rejiminin 15 Temmuz bahanesiyle kurulan bu yeni rejimin Türkiye'ye büyük ihanetleri var ki saymakla bitmez. Detaylandırmaya giderken şunu da hatırlatayım. Bir de işin bu ekonomik boyutu var tabii. Yani bu kadar hava kuvvetleri tekrar bu kabiliyetini kazanabilir mi? Çok büyük bir soru işareti. Ama bir de şöyle bir boyutu var. Ya düşünün, bir pilot yetiştirmek 5.6 milyon dolara mal oluyormuş Türk devletine. Yani sizin benim vergi mükelleflerinin paraları 5.6 milyon dolarla bir tane F-16 pilot yetiştiriyorsunuz. Peki ne olmuş? Bakın bir harbiyelinin tekrar kazanılması için 4 yıl. Bir liste yapayım ben şimdi size. Bir pilot temini yetiştirmek için 6 yıl. Bir kol lideri pilot üst temini yetiştirmek için 9 yıl. Görev lideri bir pilot 11 yıl. Öğretmen bir pilot 12 yıl.
Kurmay öğretmen pilot 14 yıl, kurmay pilot filo komutanı 22 yıl, kurmay harekat komutanı 26 yıl, bir general üst komutanı pilot 28 yılda yetişiyor. Bakın 700 küsür tane pilotu bunların her rütbeden saydığım isimlerden var ve bir tanesinin pilot teğmeni yetişmesi 5.6 milyon dolar. Yıllar bir pilot general 28 yılda yetişiyor. Bunlarla ilgili çok sayıda şey var ve bunların hepsinde ne oluyor? Pilotlarınız ihraç edilmiş, uçağınız yok. Sonra 15 Temmuz sonrası kurulan tek adam rejimi depremin enkazında kaldı. TSK felç olduğu için hareket edemedi. Saray zaten izin vermedi. İzin verse bile birçok noktada organize olmada sorun yaşıyorsunuz. Çünkü yeterli pilotunuz yok, yeterli ekipmanınız yok. Sonra çıkıp dışarıdan ihraç ettiğiniz kişilerin yerine pilot temin etmeye çalışıyorsunuz. Ya da işte Türk Hava Yolları'na gönderilmiş emekli pilotları geri çağırmaya çalışıyorsunuz. Ya da Katar'dan, Pakistan'dan pilot bulmaya çalışıyorsunuz. Böyle gariplikler yaşanıyor. Şimdi gelelim asıl şeye. Ha, tabii ihraç ettiğiniz pilotlar geri döner mi? O da ayrı bir konu. Çünkü hepsi çok parlak işlere girdiler yurt dışında. Çünkü kalifiye elemanlar bunlar. Ve kendilerine yeni bir dünya kurdular. Geri dönerler mi? Bilemiyorum. O bambaşka bir konu. Şimdi bu videoda ne yapacağız? Bu videoda yeni 15 Temmuz'a dair, 15 Temmuz'un aslında kurgu olduğuna dair önemli bir veri daha önünüze koyacağım. Biliyorsunuz 15 Temmuz'da ne yaptığınızın hiç önemi yok. 15 Temmuz'da ister asker evinizde yatıyor olun, ister tatilde olun, ister yurt dışı görevde olun, ister hastanede yoğun bakımda olun, hiç fark etmiyor. Eğer fişleme listelerinde varsanız, MİT'in, Ergenekoncuların, sarayın fişleme listelerinde varsanız ne yaptığınız hiç önemi yok, tutuklanıyorsunuz. Bunun sayısız örneği var. Daha önce videolarda anlattım ve bu örneklerden, bir de Erdoğan'ın 15 Temmuz'a hazırlanma aşamalarından bir tanesi hep konuştuğumuz o Emasya. Emasya'yı hatırlatalım. 14 Temmuz günü Emasya'yı meclisten jet hızıyla geri çıkarmışlardı. 15 Temmuz'a hazırlık olarak. 13 Temmuz günü ne oldu? 13 Temmuz günü yaklaşık 50 yıldır meclisin raflarında unutulan Brüksel şartı yürürlüğe girdi. O da neydi? Olur da devlet başkanı suikast düzenlenirse, suikast düzenleyenler yurt dışına kaçarsa onların iadesinin sağlanması için. Ne tesadüf değil mi? 50 yıl boyunca mecliste bekliyor. Tam 13 Temmuz günü yürürlüğe giriyor. O masayı orada, o yasayı oradan bulup getirip meclisten geçiren aklı tebrik etmek lazım. Çünkü çok iyi hazırlanmışlar. Bunun gibi sayısız örnek var. 14 Temmuz günü milletten saklanan o meşhur dava sürecinde ortaya çıkan özel kuvvetlerdeki gizli toplantı var. Hakan Fidan, Hulusi Akar, Yaşar Güler, Zekai Aksakallı Özel Kuvvetler Komutanı, Özel Kuvvetler Komutanlığı'nda günü değiştirilen o programda gizli toplantılar yapıyorlar, özel toplantılar yapıyorlar. 13 Temmuz'da MİT'in işkence üssü Çiftlik'te yine Yaşar Güler'in, Hakan Fidan'ın olduğu bir gizli toplantı yapılıyor. 14 Temmuz'da Yaşar Güler'in olduğu bir başka toplantı daha var. Kemal Eskintan'la Ebu Hurkan Kod adlı kişi. Bu dönemin büyük suç makinalarından birisi kendisi. Bu isimlerle toplantılar yapılıyor. Yani 15 Temmuz'a giden yolda her türlü hazırlık yapılıyor. Hiçbir şey boşa bırakılmıyor. MİT basın müşaviri Nuh Yılmaz, Hande Fırat'la işte FaceTime görüşmesi öncesinde Aspava'da buluşma yapıyor.
14 Temmuz günü. Ve o toplantıyı sonra inkar etmeye kalktılar ama ben net olarak şunu söyleyeyim. Nuh Yılmaz'ın o gün ne giydiğini bile söyleyebilen insanlar var. O kadar detaylı biliniyor. Bunun gibi çok sayıda örnek var. Ve burada 14 Temmuz günü daha önce yine burada anlattığım kozmik toplantılar var. 14 Temmuz günü mesela Ankara Menekşe bir sokakta Ümit Usta Ciğercisi var. Orada mesela 3 tane kritik isim toplantı halinde ve darbeden bahsediyorlar. Darbenin isminden bahsetmeden darbenin olacağını söylüyorlar. Mehmet Yüzbaşı ile Doğan Uysal ve bir başka hakimle birlikte buluşuyorlar ve karşıdaki hakime diyorlar işte ya büyük çok önemli şeyler olacaklar falan. O da şaşırınca konuyu kapatıyorlar. Çünkü karşıdaki kişinin konudan haberi olmadığını fark ediyorlar. Böyle bir nokta söz konusu. Yani çok kapsamlı bir plan var. Yusuf Kaplan çıktı, Habertürk ekranda Erdoğan'ın teorisyenlerinden birisi malum. Çıktı, Kemalist askerlerle işbirliği yaptık, anlaşma yaptık dedi. Bir şekilde anlaştık şeklinde açıklamalar yaptı. MİT'in verdiği bir FN-16 kursu vardı. Bunların hepsini videolar yaptım ben size. Mahkeme dosyalarından tek tek kayıtlarıyla anlattım. Fişleme listelerindeki hatanın aslında neyi ifade ettiğini buradaki yayınlarda ve videolarda anlattım. Mesela FN-6 kursu veriliyor karadan havaya. Türk envanterinde yok bu. Çin yapımı bir karadan havaya füze sistemi. Onu gündüz saatlerinde MİT'e getirip yerleştiriyorlar. MİT'ten Özel Kuvvetler Komutanlığı'na Kalaşnikov desteği yapılıyor. Neden? Çünkü akşam olacak olanları biliyorlar çünkü. Akşam ne olacağından haberleri var. Çünkü organizasyon yapan kendileri. Devam edelim. Ha, bu ara çok söyledikleri bir şey vardı. Şimdi general detayına girmeden söyleyeyim. İşte diyorlardı ki cemaatçi subaylar resmi söylem 15 Temmuz'a göre tasfiye olacaklardı. Tasfiye olacaklarını bildikleri için darbeye kalkıştılar. İddia bu şekilde. Peki bakıyorsunuz Genelkurmay çatı davasına bakalım. En temel dava. Orada Personel Plan ve Yönetim Daire Başkanı Tuğgeneral Nerim Bitlisoğlu var. Kendisini Ergenekon ve Balyoz davalarından tanırız. Yani yandaş ya da cemaatçi olma ihtimali yok. Ve bu ismin raporunda diyor ki terfi listelerinde olanların tamamı şeydeydi. 15 Temmuz akşamında olaylara karışan isimler. Yani adamlar zaten terfi ediyormuş. Zaten terfi eden adam niye darbeye kalkışsın ki? Hani tasfiye edecekti bunlar. Ama terfi listesinde varlar. Terfi listesinde, yaş listesinde olan terfi edecekler listesinde varlar. Yani en temel argümanı yine Genelkurmay kendisi çökertiyor. İşte sayısız general örneklerini anlattım. Kor General Yıldırım Güvenç'in durumu. Akıncı'yı kurtaran general darbeci diye tutuklandı sonra. Cemaatçi diye tutuklandı. Pisti bombalayan uçaklar, Erdoğan'ın korumaları, Erdoğan'ın pilotu hepsi cemaatçi diye tutuklandı. Yani sayısız örnekle anlatabilirim. Komutanların koruma amirleri cemaatçi diye tutuklandı. Ya bunlar kendi darbeleri nasıl oldu? İşte 15 Temmuz'da darbe ihbarını aldı, generaller tuttular, halay çekmeye gittiler gibi sayısız şüpheli işlem var. Ve 15 Temmuz'da düğüne katılmayan tek general Yılmaz Özkaya, o da Erdoğan'ın yanında Marmaris'te çok kritik bir görevde. Neden acaba diye sormak gerekiyor. Şimdi bunların hepsini daha önceki videolarda anlattım, yazılarda yazdım. Şimdi neye geldik? Şimdi şuraya geldik. 15 Temmuz'dan sonra TSK'da iki generalden bir tanesi atıldı.
Kurmay subaylarının %90 atıldı. Atılmayanlar içerisinde de rejimde şöyle bir soru çıktı. Ya şimdi bunlar fişlemelere göre attık. Bir de Ergenekoncu olduklarını bildiklerimiz var. Çünkü onlarla bir işbirliği var. İşte Yusuf Kaplan'ın da televizyon ekranlarında ağzından kaçırdığı Kemalist askerlerle anlaştık dediği olay. Bir de ne olduğu anlaşılmayan generaller var. Ama bunlarla ilgili ne yapılacağına karar verilemiyor. Ve onlara deniyor ki siz istifa edin. Çünkü Erdoğan şunu istiyor. Kayıtsız şartsız kendine biat edecek. Yeni rejime, tek adam rejimine, saraya kapı kulu olan TSK'ya biat edecek ve Erdoğan'ın talimatlarını sorunsuz, sorgusuz yapacak insanlar arıyorlar. Hani bugünlerde görüyoruz nedir? İşte yani Türkiye'nin NATO'daki temsilcisi bir korgeneral İbrahim Kalın basın toplantısı yaparken masadaki çaylarda boşları topluyor. Ya yıllar boyunca bu ülkede gazeteci olarak asker siyasete müdahale etmesin diye sayısız yazı yazdım, yayın yaptım. Ama yani askeri de çaycı yapın demiyorduk. Yani şu korgenerale çayların boşlarını toplatıyorlar. Hani Erdoğan bundan gurur duyabilir, aktörler yani helal olsun reise, askerlere bakın boşları toplatıyor denebilir generallere. Ama bu rezil bir durum. Yani çünkü gerçekten çok ayıp bir durum ama neden böyle? Çünkü Erdoğan tam da bunu istiyordu. 15 Temmuz bunun için çok önemliydi Erdoğan için. Tamamen sistemi bitirdiler. Şimdi 15 Temmuz'dan sonra hatırlayın kamuoyunda istifa eden generaller meselesi başladı. 15 Temmuz'un hemen akabinde istifa eden bazı generaller vardı. Mesela kim vardı? Kara Kuvvetleri Kurmay Başkanı Orgeneral İhsan Uyar vardı. Ya da EDOK Komutanı Kamil Başoğlu vardı Orgeneral. Bu isimler neydi? Bu isimlere Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar, Erdoğan ve Hakan Fidan yanlarına çağırdı. Dediler ki istifa ediyorsunuz. Biz sizin istifanızı istiyoruz. Bu isimler de istifa etmeyi kabul ettiler ve komutanlar istifa etti. Şimdi en can alıcı noktaya geldim. En yeni bilgi. Biz sanıyorduk ki istifalar Orgeneral bu iki isim dışında birkaç isim daha oldu. Orada bitti. Hayır, bitmemiş. Yeni edindiğim bilgiler, yeni ulaşabildiğim bazı kaynaklar gösteriyor ki aslında bu istifalar yaygın olarak değişik kuvvetlerde yapılmış. Sadece bu iki orgeneral değil, sadece kara kuvvetlerinde benim tespit ettiğim, teyit edebildiğim ondan fazla generale istifa mektubu gitmiş. Hemen 16 Temmuz'da, 17 Temmuz'da. Düşünün, darbe olmuş, daha cesetler ortada, cenazeler ortada, her yer kan revan, ne olduğunu insanlar anlamamış, Türkiye anormal şeyler yaşıyor. O dönemde MİT kurye ile, bakın normal yazışma usulüyle, normal mektupla değil. İlk defa duyacağınız kısma geldik. Normal mektupla şeyle değil, yazışma usulüyle, devlet yazışmaları usulüyle falan değil. Kurye ile, özel zarfla tespit ettikleri generallere mektup gönderiyor. Mektubu açan general şok oluyor. Çünkü diyor ki devlet sizin istifanızı istiyor. Bakın yani hakkınızda fişleme yok. Ne yaptı? Hep söylüyorum, 15 Temmuz'da ne yaptığınızın hiç önemi yok. Fişleme listesi temel referans. Daha önce TR724'te belgeleriyle yazdım, anlattım. Fişleme listesinde bir hata yapıyorlar. O hata aslında zaten 15 Temmuz'u kimin kurguladığını ortaya koyuyor. Merak eden o yazıya bakabilir.
Fişleme 15 Temmuz davalarında fişlemelerin nasıl yapıldığı bütün boyutlarıyla var. İşte Mehmet Zeki Uçoklar'ın, Mustafa Önseller'in, Mehmet Yüzbaşıoğullar'ın, Güven Şabanlar'ın bu işleri nasıl yaptığını, bunları Meclis Başkanı Mustafa Şentop'a nasıl götürdükleri, MİT'ten gelen dosyalar, Perinçekçilerin verdiği dosyalar, bu fişleme listeleri nasıl yapıldığı çok belli. Öyle komiklikler yaşanıyor ki, düşünün adam mahkemede tutuklanmış, mahkemenin karşısına çıkıyor ama mahkeme evrağında 4 sene önceki görevi ve rütbesi var. Adam diyor ki ya bir dakika, yani bu nasıl oluyor? Çünkü fişleme o zaman ait. Ama adam 15 Temmuz'da mesela yurt dışı görevde. Deniyor ki sen böylesin. Niye? Çünkü seninle ilgili böyle bir fişleme var. Fişlemenin kaynağı ne? Birisi böyle bir ihbarda bulunmuş vesaire. Şimdi gelelim konuya. Ondan fazla general benim tespit ettiğim bu. Bunun daha fazlası da var ama henüz tespit edemediğim için, teyit edemediğim için onlara girmedim. Evet, 15 Temmuz olmuş. Ortalık toz duman. Bu esnada MİT'ten kuryeler çıkıyor. Normal yazışma usulüyle değil, normal devletin işleyişiyle değil. MİT'ten kuryeler çıkıyor. 16 Temmuz, 17 Temmuz. Sadece kara kuvvetlerinde benim tespit ettiğim ondan fazla general var. Mektup gidiyor. Generallere mektup açıyor generaller. Diyor ki devlet istifa etmenizi istiyor. Eğer istifa etmezseniz, tehdit de var çünkü devamında, sizi FETÖ'den tutuklarız. İşkence, kötü muamele, her şeye muhatap olursunuz. Tehdidi geliyor. Ve generaller mektuba deniyor ki hemen önümüzdeki 2 gün içerisinde bize kabul ettiğinize dair yazılı beyanınızı verin şeklinde bir sürede konuyor. Generallerden 10 küsürünü dediğim gibi tespit etmiştim, teyit ettim. Bunların tamamı, biri hariç, tamamı değil pardon, tamamına yakını bu tehdidi, şantajı kabul ediyor. Evet diyor, tamam ben istifa edeceğim, emekliliğim dilekçemi veriyorum, emekli işlemleri başlasın şeklinde. Hani o süre zarfında dedim ya, iki tane önemli orgeneral istifası konuşulmuştu ama bir de böyle sessiz sedasız emekli edilmiş gibi yaşta kadrosuzluktan, çünkü akabinde hemen bir ay sonraki yaşta kadrosuzluktan emekli edilmiş gibi generaller var. İşte onlardan bir kısmı da böyle. Şimdi diyeceksiniz ki ya bu niye önemli? Şimdi bakın çok önemli. Şimdi daha önce burada bir video yaptım. Erdoğan generalleri nasıl fişledi diye bir dosya var. Onu izleyin. Metin Temel, Erdoğan'ın gözde generallerinden bir tanesi. Elinde ajandayla tek tek fişleme yapıyor. O ajandayı Erdoğan'a veriyor 2015'te darbeden hemen önce. Ve o ajanda çalınmış numarasıyla Beylikdüzü'nde bir kanatçıda operasyon yaptırılıyor. İşte bir arabamızdan ajandamız, çantamız çalındı diye sahte evrak düzenleniyor. O evrak Genelkurmay soruşturmasına konu oluyor. Genelkurmay soruşturması sonrası evrağın aslında çalınmadığı, daha doğrusu ajandanın çalınmadığı, çünkü resmi evrak o, çalınmadığı, aslında böyle bir tezgah kurulduğu ortaya çıkıyor. Böyle daha önceki videoda anlattım, ona mutlaka bakın. Yani düşünün, MİT fişlemeleri var, Genelkurmay fişlemeleri var, Ergenekoncuların içerisinden fişlemeler var, Zeki Uçaklar yapmış, Mustafa Önseller yapmış, Güven Şabanlar yapmış. Yani böyle korkunç bir fişleme çalışmaları var. Her yerden fişlemelerle general general isim isim çalışılmış. İki generalden bir tanesi kurmay subayların %90'ı ihraç edilmiş. Böyle bir sürecin içerisindeyiz. Ama bir taraftan da şöyle bir tablo var.
Yani her türlü çalışmaya rağmen 15 Temmuz tuzağına düşmemişler. Yani birçok general tuzağa düştü. Birçok asker tuzağa düştü. Yani genelkurmaydan emir geliyor. Sokağa çıkıyorlar, bakıyorlar ki kimse yok, boş havuza atlamışlar. Yani tuzak oldu, sonra anlaşılıyor ama çıkmışsın bir kere, yapacak bir şey yok ve darbeci olarak da müebbet alıyorsun. Bir de adları sıkı yönetim listelerine eklenenler var. Yine burada daha önce video yaptım. Hem TR724'te yazısı var. Sıkı yönetim direktifindeki hata diye bir dosya yapmıştım. Orada isim isim sıkı yönetim direktiflerine isimler ekleniyor. O isimler de ilgisi olmayan adamlar da sıkı yönetim direktifinde adı var diye tutuklanıyor, açığa alınıyor vesaire. Bir de bunların hiçbirinde olmayan, yani MİT'in bütün çalışmasına rağmen tespit edemediği, daha doğrusu hakkında kanaat oluşturamadığı, sıkı yönetim direktiflerinde olmayan, 15 Temmuz'da sokağa çıkmayan isimler var, generaller var. Bunlarla ilgili de deniyor ki siz istifa edin. Ya adam bir suça karışmamış, herhangi bir illegalitesi yok, herhangi bir dosyası dahil yok. Hani illegal olsa bile bir fişte yok. Ama neden Erdoğan rejimi bunların istifasını istiyor? Çünkü yeni kuracakları tek adam rejiminde sarayın önünde kapı kulu olacak insanlara ihtiyaç var. Askerlere, hakimlere, polislere ihtiyaç var. İşte gördünüz NATO'da, Brüksel'de dün internet ortamında çok konuşuldu. İbrahim Kalın, Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü basın toplantısı yaparken Türkiye'nin NATO'daki temsilcisi bir kor general boşları topluyor. Çaycı yani çaycı şeklinde görevlendirmişler. Yani çaycılık yapan bir general görüyorsunuz. Hani bu da bir tuhaflıktan bir başka tuhaflık yani. Hani her şey allak bullak bu kadar düşmüş durumda. Şimdi MİT'in böyle bir görev tanımı yok. Yani MİT TSK içerisindeki fişlemeleri yapıp onlara zarfla istifa talebinde bulunamaz. Yani eğer bir suç varsa ve bu suçlama yapılmışsa bunun prosedürü bellidir. Savcılık üzerinden bir de ayrıca kurum içi süreçler bellidir. Bunları yaparsınız. Ve bu aslında 15 Temmuz öncesinde çok kapsamlı fişlemeler yapıldığının bir başka delili. Bugüne kadar 100 tane delil vardı. İşte bu da 101. delil oldu. Ve böylelikle bu karara boyun eğmeyen herkes gönderilmiş oluyor. Böylelikle hani FETÖ suçlamalarının da ne kadar boş olduğunu gösteren bir başka suçlama. Yani sen bize biat edip istifa etmezsen ya da bize teslim olmazsan seni FETÖ'den tutuklarız diye doğrudan mektup gönderiyorlar. Ve bunların içerisinde istifa etmeyen, o gelen metne ben yapmıyorum kardeşim ne yapıyorsanız yapın diyor rest çeken bir kişi var. Evet, o kişi de ismini de söyleyeyim, önemli çünkü yani diğer isimlerin hepsi emekli olup istifa ediyorlar ama o istifa etmeyen tek kişi de Korgeneral Sinan Yayla. Sinan Yayla hatta bir ara Korgeneral rütbesiyle 2. Ordu Komutanlığı da yaptı 15 Temmuz döneminden sonra. Enteresan bir şekilde mektuba bakıyor, diyor ki ya ben böyle bir mektubu kabul etmiyorum, istifa etmiyorum, ne yapıyorsanız yapın, kime söylersiniz söyleyin diyor. Bu hatta o ortamlarda duyuluyor. Zaten benim de edinmem de böyle bir ortamda bulunan kişi aracılığıyla edinilmiş bir bilgi. Ve düşünsenize yani Sinan Yayla neye güveniyor olabilir diye düşünüyorum kendi kendime. Çünkü ortam, darbe ortamı, işkenceler, o biçim insanlar infaz ediliyor, bir sürü şey var ama bu diyor ki ya yok ben diyor istifa etmiyorum, kime söylerseniz söyleyin. Sonra anlaşılıyor tabii çünkü Sinan Yayla'nın aslında o bildiğimiz Ergenekon kliği ile birlikte hareket ettiği görülüyor. Yani bir nevi sırtı kalın bulunuyor ve o görevine devam ediyor. Hatta 2. Ordu'da Kor Generalken 2. Ordu Komutanlığı yapıyorlar. Normalde Orgeneral rütbesi olması gereken şu anda da EDOK Komutanlığı'na devam ediyor. Ve dediğim gibi yani bu Erdoğan'la Ergenekon arasındaki ittifakın bir başka yansıması. Şimdi bu bize 15 Temmuz'un komplo ve tertip olduğunu gösterdiği gibi terörist yaftası vurulanların aslında hukukla ilgisi olmadığının, yani hukuksuz bir şekilde yapıldığını gösteren bir başka delil. Yani sayısız delilimiz vardı. Bu da onlardan bir tanesi. Yani düşünün şimdi siz askersiniz, PKK'ya bilgi sızdırdınız, tespit ediliyor ama MİT mektup gönderiyor. Diyor ki bak biz senin bir şey yaptığını öğrendik. Adam gibi istifa et yoksa seni alacağız, tutuklayacağız. Ya böyle bir usul var mı? Yok yani böyle bir şey olması mümkün değil zaten. Ama 15 Temmuz sonrasında yapıldı. Düşünsenize Deniz Kuvvetleri'nde tespit ettiğim bazı isimler var ama henüz tam bitiremedim o çalışmayı. Hava Kuvvetleri'nde de benzeri örnekler var. Kara Kuvvetleri'nde işte şimdi saydığım gibi ondan fazla ismi tespit ettim. Yani düşünün adam tuzağa çekilememiş, sokağa çıkmamış, ya şansına denk gelmiş ya gerçekten ilgisiz bir noktada bulunuyormuş. Ya da kumpası planlarken onu devre dışı bırakmışlar. Fişleme listelerinde adı yok vesaire. Sonra bakıyorsunuz ama yine de devlet diyor ki istifa edeceksin yoksa seni FETÖ'den tutuklarız. Niye? Çünkü Erdoğan yeni bir rejim kuruyor. O yeni rejim tamamen sarayın önünde kapı kulu olan rejimin emir eli. Hani Erol Olçok'a atfedilen, merhum Erol Olçok'a atfedilen bir tweet hesabı vardı biliyorsunuz. 13-14 tane tweet 15 Temmuz'dan 5 gün önce atılan bir tweette bir TSK tarifi vardı. Aslında o bile tek başına 15 Temmuz'un delili denebilir. O TSK tarifinde yazılan türden bir askere biat etmeyecek, tabi olmayacak. Hani Yaşar Güler gibi, Hulusi Akar gibi sarayın emrinde dolaşacak insanlardan değilseniz size bir zarf geliyor ve istifa edeceksiniz. Çünkü biz böyle istiyoruz diyorlar. 15 Temmuz'a dair bir önemli nokta daha. Hep söylüyorum, 15 Temmuz gerçek bir yargılama usulünde, gerçek bir savcılık ortamında, gerçek bir medya düzeninde 15 dakikada delik deşik olur. Çünkü yani düşünsenize kurbanda ortak danaya giren insanları takip eden MİT, her şeyi takip eden MİT 15 Temmuz'la ilgili konularda habersiz ve Erdoğan bu isimleri terfi ettiriyor. İhbara rağmen generaller düğüne gidiyor, halay çekiyorlar. Erdoğan torununa Kur'an öğretiyor. Eniştesi ona haber veriyor. Hakan Fidan koruma müdürü Muhsin Köse'yi arıyor. İşte ya Muhsin bir saldırı olursa yeterli ekibiniz var mı diyor. O da var var diyor. Ve konu kapatılıyor. Ve bize buna inanmamızı bekliyorlar.
Ve dahası şu, ne meclise gittiler, meclisteki araştırma komisyonunda konuştular, ne savcıya gittiler, ifade verdiler. Hulusi Akar, Yaşar Güler, Zekai Aksakallı kendi müşteki olduğu davalarda bile mahkemeye gidip silah arkadaşlarıyla yüzleşmediler. Düşünün, darbenin bir numarası denen adam darbe akşamında evinde pijamasıyla torunuyla oynuyordu. Genelkurmay'dan Abidin Ünal'ın telefonuyla abi sen geç buraya bir bak, bir şeyler oluyor orada deyip adamı göreve gönderdiler ve darbenin bir numarası oldu adam bir anda. İnanılmaz işkenceler gördü. Mahkeme tutanaklarını okudum. Yani düşünün, o yaşta bir general mahkeme tutanaklarında mahkemede diyor ki yaşadıklarımı anlatamam. Çünkü öyle ağır işkenceler yapılmış ki bu insanlara. Ve Genelkurmay'ın 15 Temmuz'dan sonra yaptığı ilk açıklamayı hatırlayın. O açıklamada Akın Öztürk'e Akıncı Üssü'ne gidip 143. filoya göz kulak olma talebini kendilerinden geldiği yazıyordu. Genelkurmay'ın ilk resmi açıklamasında vardı bu. Sonra o açıklama kaldırıldı ve imha edildi. Şimdi de Akın Öztürk darbenin bir numarası. Hep söylüyorum, yani basını susturdular, yargıyı teslim aldılar, tek adam rejimi kurdular ve Erdoğan rejimi bize bir 15 Temmuz senaryosu dayatıyor, bir hikayesi dayatıyor. Halk sokağa çıktı, tankların egzozuna atlet tıkadı ve tankları durdurdu şeklinde senaryolar. İşte ne bileyim, Mazhar Bağlı'nın o mizah unsuru olan işte 11. kata çıkıp F-16'ya kafa atan insanlardan bahsedenler. İşte 15 Temmuz üçkağıtçıları, gazileri çıktı. İşte Antalya'da tatilde olan Kazan Belediye Başkanı Antalya'da işte Kazan'da darbecilerle mücadele ettim diyor. Adam Antalya'da çıkıyor. Bakıyorsunuz işte Şerife Bacı işte kamyonla atladı geldi falan diyorlar. Kadın ne ehliyeti var, ne araba sürmeyi biliyor, ne de kamyonla gelmiş. Ya bunun gibi sayısız örnek var. Yani rejim bir hikaye yazdı ve bu hikayeye bizim inanmamızı istiyorlar. Siz inanıyorsanız bilemiyorum ama ben inanmıyorum. Karşımızda bambaşka bir operasyon çekildi. Şu ana kadar gördüklerimiz net olarak şunu söyleyebiliriz. Erdoğan'ın anlattığı, rejimin bastırdığı 15 Temmuz hikayesi doğru değil. Gerçekte tam olarak ne olduğunu henüz bilmiyoruz. Boşluklar var. Elimizdeki cevaplar, sorularımız cevaplarımızdan fazla. Ama emin olun bir gün bütün boyutlarıyla onu da öğrenmiş olacağız. Israrla bu konuyu takip etmeye devam edeceğiz. Evet, yeni videolarla, yeni gündemlerle karşınızda olacağım. Depremi, ısınan siyaset gündemini ve Hablemitoğlu gibi, Hrant Dink gibi ya da işte 15 Temmuz davaları gibi kritik hukuki konuları da incelemeye, irdelemeye devam edeceğim. Siz de gerek buradan, gerek Patreon'dan, gerekse YouTube'daki katıl butonundan destek vererek özgür medyaya katkı sağlayabilirsiniz. Biliyorsunuz kurumlarımız kapatıldı, gasp edildi, arkadaşlarımız hapsedildi. Biz de sürgünde gazeteciliği sürdürmeye çalışıyoruz. Bu yolda beraber yürümemiz önemli. Sizin desteğiniz özgür medya için çok önemli. Bu hatırlatmayı da bitirmiş olalım. Yeni yayınlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.